Düşündüğümüz her şeyin, hissettiklerimizin kaderimize etkisi var mı hiç düşündünüz mü? Günümüz psikolojisinde olumlu düşüncelerin hayatımıza yansıdığı, negatif düşüncelerin ise enerjimizi düşürdüğü artık bilinen bir gerçek. Peki bu bakış açısına İslam nasıl yaklaşıyor? Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet düşünce ve niyetin ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatır. Örneğin Rabbinizin rahmetinden ümit kesmeyin ayeti umudumuzu kaybetmememizi öğütler. Yine bir hadis-i şerifte Allah ben kulumun zannı üzereyim buyuruyor. Yani Allah'a güvenen ve ona pozitif bir bakışla yaklaşan kişinin duasına cevap vermesi ve ona karşı muamelesinde de niyetine göre şekillenmesi çok manidardır. İslam'da dua ederken içtenlik, güven ve pozitif bir niyet taşımak bu yüzden çok önemlidir. Bilim dünyası da bu konuda benzer bir yaklaşıma sahiptir. Psikolojide yapılan araştırmalar, özellikle Dr. Barbara Fredrickson'un Pozitif Duygular Teorisi, Broaden and Building Theory of Positive Emotions gibi çalışmaları olumlu düşünce ve duygularımızın zihnimizi genişlettiğini ve çözüm üretme kapasitemizi arttırdığını ortaya koymuştur. Bu araştırmaya göre pozitif düşünceler ve umut stresle daha iyi başa çıkmamıza, fiziksel sağlığımızı iyileştirmemize ve uzun vadede daha başarılı bir yaşam sürmemize katkı sağlar. Aynı zamanda beynimizdeki nöroplastisite sürecini tetikleyerek olumlu düşüncelerle beyinde yeni sinir yolları oluşur ve bu da düşünce kalıplarımızı güçlendirir. İslam'da ise tefekkür, yani derinlemesine düşünmek önemli bir ibadet olarak kabul edilir. İmam-ı Gazali İhya-i Ulumuddin adlı eserinde tefekkürün kalbi arındırıcı ve insanı Allah'a yaklaştırıcı etkisinden söz eder. Ona göre sürekli pozitif ve iman dolu düşünceler insanın kalbini aydınlatır, ruhunu yükseltir ve kaderine olumlu etkiler yapar. Sadece namaz ve oruç gibi ibadetlerle değil, aynı zamanda zihnimizi Allah'ın ayetleri üzerinde yoğunlaştırarak ruhumuzu beslememizi gerektiğini anlatır. O halde hem kendimizi geliştirmek hem de Allah'a olan yolculuğumuzu anlamlandırmak için düşüncelerimizin gücünü hafife almamalıyız. Allah'a olan inancımız ve zihnimizdeki olumlu düşünceler kaderimizi de şekillendirebilir. Kur'an-ı Kerim, hadisler, İmam-ı Gazali gibi büyük İslam alimleri ve modern psikoloji bize bu konuda ışık tutuyor. Düşünce dünyamız ve inancımız hayatımıza yön verir ve kaderimizi etkileyebilir. Peki siz bugün düşüncelerinizi Allah'a yakınlaşmak için nasıl kullanıyorsunuz? Ya sen?